Terapilerde çok fazla şey konuşuyoruz, değil mi? Bazen çalıştıkları yerlere, çalıştıkları kişilere ya da akrabalarını, annelerini, babalarını, isimlerini telaffuz ederken bile bir tık daha çekinebiliyorlar. Ya bu ismi araştırırsa? O yüzden bununla ilgili ufak bir içerik paylaşmak istedim. Tabii ki bu isimler bazen çok bilindik isimler olabiliyor, bazen dikkatimizi çekebiliyor. Ama kendi adıma ve yakından bildiğim meslektaşlarım adına konuşayım. Genellikle bu olayları çok fazla araştırmayız. Çünkü bizim için önemli olan aslında toplumda bunun nasıl bilindiği değil, sizin bu olayı nasıl yorumladığınız ya da nasıl hissettiğiniz olur. Eğer biz yaşadığınız olayı, örneğin bir yakınınız bir suç işledi ya da vefat etti ve bu bilinen bir şey. Bunu duyduğumuzda, değil mi, Türkiye aslında çok büyük bir ülke, evet çok kalabalığız ama hani bu tarz şeyler çok hızlı duyulabiliyor ya da haberlerde çok fazla yer alabiliyor. Böyle durumlarda araştırılmasından danışan kaygılandığında bu kaygıların aslında terapiste paylaşmaları çok önemli bir nokta. Çünkü bizim için önemli olan onun orada ne yaşadığı, ne olduğu gibi bir taraf değil. Bunun danışana nasıl yansıdığı kısmı. Yani siz bu olay, bu süreci nasıl gözlemlediniz, nasıl yorumladınız, buradan nasıl çıktılar aldınız, neler doldurdunuz cebinize? Aslında biz daha çok bunları anlamaya çalışıyoruz. O yüzden hani ana soruya gelecek olursak verdiğiniz isimleri, iş yerlerini ya da anlattığınız projelerin detaylarını araştırıp arka planda konuştuğumuz bir süreç yok açıkçası. Bu tamamen gizlilik çerçevesinde yürütülen bir şey. Ama bence kaygılanmanızı anlıyorum, çok önemli bir nokta. O yüzden bu kaygıyı hissettiğinizde mutlaka terapistinizle paylaşmanızı öneriyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.